İyi akşamlar. Bursa Çimento günlük grafik. <clears throat> Yani bu aşağı taraftan bir toparlamaya uğraşıyordu. Tabii o kırıldı yani. Geçen hafta galiba bir videosunu yapmıştım. Çarşamba günü olması lazım. Ya da perşembe günü. 14 Haziran'da kırıldığını görüyoruz. 200 günde kırıldı. Tüm ortalamanın altında güçsüz bir görünüm. Yani satışı yiyor. Tabii bir hikayesi vardı Bursa Çimento'nun. <clears throat> Bilen vardır, bilmeyen vardır. Ben bilmeyenler için söyleyeyim. O bedelsiz, özür dilerim, çok özür dilerim. Bedelli bölündü ve bir yatırım kararı aldılar. 1 milyar yanılmıyorsam para harcadılar. Tesisi modernize ettiler. Galiba ürün gamını da genişlettiler diye hatırlıyorum ama tam emin değilim. Onları bir yatırımcı olarak siz araştırırsanız iyi yaparsınız. Dolayısıyla bu beklenti onu yukarıda tuttu. Eski fiyatı 15 liralar civarıydı diye hatırımda kalmış ama yani hafızam beni yanıltmıyorsa 15-13 liralar civarındaydı. Bölündü. Bölündükten sonra tabii bütün hikaye bitiyor. Yani burada yeni bir hikaye gerekiyor. Daha fazla bir hareket için, ki borsa böyledir zaten, böyle hareket eder. Oradan beri de gördüğünüz gibi satışı yedi. 3.56'ya kadar da bir gerileme var. Şimdi şu trendi kaldıralım. Bu kırıldı yani. Bunu geçen hafta bir destek noktası olarak kullanılabilirdi. 20 günü kırdığı yerde bakın trendi de kırıyor. Bu yani şeydir. Tabii tez canlılar için belki bu trendler pek kullanılmıyor. Yani bir şey ifade etmiyor ama <clears throat> hani trendi kırınca ille böyle bazıları şey gibi bekliyor. %8 gidecek, 10 gidecek gibi beklentiler oluyor. Öyle değil. Ama net bir satış momentumu. 20 günü kırmasıyla beraber bakın momentumlu geliyor harekette aslında. Hani orta şey düşmüyor. Hacim yeteri kadar aşağı yönlü inmiyor. Hep sabit bir hacimde satış var. Olursa eğer daha biraz daha aşağı giderse zaten destek hattı net belli. Hemen onu bir işaretleyelim. Tabii piyasada ayı yani 100 endeksinde düşmeyen hisse yok gibi bir şey. Bunun da etkisi var. Satışları hızlandırıyor. <clears throat> Powell'ın açıklamaları pek iyi olmadı piyasalar için. Tüm dünya için iyi olmadı. 3.20 civarları, 3.20-3.30 civarları bir destek hattı var aşağıda. Yani daha önce buralardan bir alıcı geldi Bursa Çimento'ya ve orada bir trend kırılımı oldu alıcı geldiğinde. Yani düşen trendi kısa bir boğayla kırmış oldu. Dolayısıyla 3.20 civarlarını aşağıda kontrol etmek lazım. Kırılıyorsa yani bir durak olarak 3 lira. <clears throat> Bunu her zaman söylüyorum. Yani bu tam sayılar da genellikle yani davranışsal olarak bir destek hattı olabiliyor. Ki daha önce dirençti 3 lira gördüğünüz gibi şurada. 3 lira artık orası da kırılırsa 2.60'a kadar bir şey var burada. Koridor var. O koridor harekete beklenebilir.
RSI 34. RSI'nin 34 olması bir taraftan tabii kötü aslında da yani kötünün içinde iyi bir şey de ifade edebilir. Şöyle ki 3.26'ya bir çekilme olursa burada RSI seviyesi çok düşer. Yani 20'lere kadar, muhtemelen 25'lere kadar, o momentuma bağlı değişir ama tahmin etmek zordur. Çekilme yaşanabilir. Yani 30'un altında artık 20 RSI civarlarına geldiği zaman 20-25 civarları, özellikle 20'de çok güçlü de 25 civarlarında alıcıların devreye girip bir miktar hissenin yukarı yönlü düzeltme yapma ihtimali oluyor aşağı yönlü hareketlerde. O yüzden hani 34 elbet olumlu değil ama dediğim gibi yani bir destek hattına yaklaşırsa tutma ihtimalini o desteğin güçlendiren bir şey ortaya koyuyor yani. Bir grafik ortaya koyuyor. MACD de hala satıcıların baskın olduğunu gösteriyor. Bunun dışında çok söylenebilecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu da yok. Yani burada senaryo kafanızdan çizerseniz şu da olabilir. Uygun bir senaryo. Diyelim 3.26'ya gelir, tutar. Tekrar yukarı doğru bir hareket de verebilir. O zaman şu kısım bir yatay alana işaret etmiş olur. Tabii onu da zaman geldiği zaman bakarız. Herkese iyi akşamlar.